Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Edirne'de Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yılı ve Mehmet Akif Ersoy'u Anma Günü kapsamında tören düzenlendi. Halk Eğitim Merkezi'nde saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan anma programı, konuşmalar, yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödül verilmesi ve gösterilerle devam etti. Günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapan Yıldırım Beyazıt Anadolu Lisesi Müdürü Tolga Ersoy, İstiklal Marşı'nın milli birlik ve beraberlik duygusunu en iyi yansıtan örnek olduğunu söyledi. İstiklal Marşı'nı ezbere güzel okumada birinci olan Edirne Meriç Küplü Gazi İlkokulu öğrencisi Elif Buğlem Taşkın, sahnedeki performansıyla izleyicilerden tam not aldı. Törene katılan Vali Yardımcısı Ali Uysal, minik öğrencinin bu başarısı sonrası yanına oturtarak tebrik etti. Öğrencilerin Yüreklerde Akif, Dillerde Hürriyet adlı tiyatro gösterimi de ilgiyle izlendi ve telefonlara kaydedildi. Düzenlenen tören toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.